Herkese merhaba arkadaşlar. Rina Roleplay'in yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün takipçi bölümünün, yani takipçi serisinin 8. bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımızda kazanan Elisa Smith var arkadaşlar. Merhaba Elisa.
Merhaba abi.
Bize kendinden bahsedebilir misin?
Yaklaşık 5-6 aydır Rina Roleplay oynuyorum.
Okey, adın ne?
Nail abi.
İsmail mi ismi?
Nail.
Nail.
N-A-I-L.
Nail.
Evet abi.
Nerelisin sen?
Amasya.
Amasya mı? Nail diye isim ilk defa diyorum. Nail değil mi? Nail.
Evet abi.
Allah Allah. İlk defa diyorum böyle isim. Her neyse. Arkadaşlar şunun öncelikle bir leveline bakayım ben bunu. Chatimi temizleyeyim. Ardından chatimi açayım. ID Elisa. Kaç tane? Oha, bu ne lan? Elisa Smith 6 levelsin. 5-6 aydır oynuyorsun, 6 level mi olabildin?
Bu benim CK olan bir tane hesabım vardı. Ve ben burayı genelde aktif olarak oynamıyorum.
Ha, doğru, ben de aktif olarak oynamıyorum normalde bu sunucuda. Farklı sunucularda oynuyorum. Bu arada arkadaşlar takipçi serisine katılmak istiyorsanız öncelikle videoya like atıp kanala abone olup ve yorumlara katılıyorum asfalt şeklinde yorum atacaksınız abi. Dinle yazdıktan sonra da Unique TV'yi dinlemeyi unutmayın abi. Şimdi size hemen tekrardan takipçi serisinin bazı şeylerinden bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar takipçi serisinde biliyorsunuz 3 istek vardı. Ben bunu 2 isteğe indirdim. Sen de duyuyorsun, 2 isteğim var. Ev, araba, araç işte neyse, her neyse istediğin her şeyi isteyebilirsin. Parada da maksimum şu anda 75K isteyebilirsin. Öyle bir kural koydum. En fazla 75K. Fakat istediğin miktar sana kalmış. İstersen 75K da isteyebilirsin. Öyle kurallar. Şimdi bu arada yaşın kaçtı?
15.
15 yaşındasın. Güzel. Beni nereden buldun? Yani nasıl tanıdın beni?
Ben seni başta başka bir server Türk Roleplay'de oynuyordum. O zamanlar izliyordum. Öyle zaten Rina'ya başladım.
Ha, anladım. Evet, tamam. Tamam arkadaşlar. O zaman şimdi aracın var mı buralarda? Kalmayalım burada ya.
Yok aracım.
Şimdi arkadaşlar bir araç bulmamız gerekiyor. Nereden bulalım araçtan? Kiralayalım mı? Gel hediye. Sen LSPD'ye git. Ben de hediye ağacına koşuyorum. Oradan kiralayıp, yani orada kiralık varsa kiralarsın.
Tamam.
Ben de orada yoksa ben de hediye aldan kiralarım.
Tamam.
İkisinde de yoksa artık taksi çağırırız. Arkadaşlar ikimiz de kiralık araçların olduğu yere gittik. Fakat hiçbir yerde kiralık araç yok. Ve ben araç bulacağım. Şimdi abi burada bir kulüp mü var ya? Burası neresiymiş? Evet arkadaşlar burada bar var, her neyse. Demek ki insanlar buraya da fazla, yani insan takılıyor abi, rol yapan kişiler. İyi, bunu da öğrenmiş olduk. Şimdi abi taksi çağıracağız. Çağırdın mı sen taksi?
Çağırdım geliyor.
Okey tamam. Oradan hediye ağacını da getirirsen parayı şey yaparız. Sıkıntı etmesen. Şimdi ilk isim neydi? Bana tekrar söyler misin?
70K falan.
Tamam, 75K sınırdan yani 70K istiyorsun değil mi?
Evet abi.
Emin misin, son kararın mı?
Evet, son kararım.
İyi tamam. Şimdi arkadaşlar hemen bir ATM bulalım. Buraya en yakın ATM nerede biliyor musun sen?
Galiba kumarın orada var.
Tamam, burada banka da var. Bankadan çekelim o zaman. Bu arada arkadaşlar sunucuda iki tane banka var. Çoğunuz şeydeki biliyor, kumarın oradaki ama fakat şuradan sola dönünce burada da banka var abi. Bakın gördüğünüz gibi. Bak bir tane de ATM var hatta. Aracı kilitleyelim. Evet tamam, bekle burada. Evet arkadaşlar 70.000'i çektim ve şimdi sana veriyorum. ID 45 mi? 70.000 al. Tamam mı?
Sağ ol abi. Tamam.
Tamam. İkinci bir isteğin var mı? İstiyorsan yani almak zorunda da değilsin bu arada.
İkinci isteğim yok.
İkinci isteğin yok mu? Peki senin birliğin var mı yani? Birliğin falan.
Birliğim yok abi.
Arıyor musun birlik yani? Buradan bir şey demek istiyor musun izleyicilere?
Ya genelde inaktifim abi.
Genelde inaktifsin. Yani ara sıra giriyorsun. Çok sık oynamıyorsun.
Evet, genelde CSGO oynuyorum.
Genel ne oynuyorsun genelde?
Genelde CSGO oynuyorum. O yüzden pek giremiyorum yani.
Ha, ben de aynen. Arkadaşlar bu arada şu anda yani Rina olsun ya da başka bir sunucu olsun, yani gerçekten oynamıyorum onları. Yani sadece video için giriyorum arkadaşlar. Yani şu anda kalıcı bir oynadığım sunucu yok. Kalıcı bir oynadığım sunucu ne derseniz zaten yakında açılacak abi, biliyorsunuz tanıtımını da yapmıştım. Discord'dan da geçiyorum zaten ara sıra onların şeyini. Evet yani takipçi serisi de bugünlük bu kadar abi. Çok fazla uzun olmadı. Kusura bakmayın çünkü kendisi bir şey izledi. İkinci şey istemedi. Ve yani zaten kendi özgür iradesiyle istemediği için bir problem yok. İsterseniz siz de istemeyebilirsiniz. Yani her videoda da bu arada para isteme sınırı değişiyor arkadaşlar. Mesela bu videoda yani bu takipçi bölümünde 75 bin dolar sınır vardı. Her neyse abi. Biz burada videonun sonuna gelelim. Çekilişe takipçi serisine tekrardan katılmayı söyleyeyim size. İlk olarak abi ne yapıyorsunuz? Tabii ki de bir kanala abone oluyorsun. İkinci olarak bu videolara like atıyorsun. Bu videolara derken takipçinin tüm videolarına. Üçüncü olarak da yorum atıyorsun. Yorum nasıl dersen katılıyorum. Oyundaki ismini soy isminiz Boktaşya Nikovo atıyor böyle yani. Ondan sonra zaten ben görüyorum. Kalp atıyorum zaten direkt. Oradan sonra ben çekilişi seçiyorum. Çekiliş yap sitesinden çekiliş yapıyorum ve ilk çıkan kişiyi direkt alıyorum. Fakat sadece bu bölümlük Discord'dan alım yaptım abi. Takipçi serisine katılmak isteyen emojiye tıklasın dedim. Bazen de böyle yapıyorum. O yüzden Discord adresine katılmayı unutmayın abi. Ve slash dinleyi kesinlikle Unique TV dinlemeyi unutmayın. Şimdi videonun sonuna geliyoruz. Like atıp daha fazla böyle videosunun gelmesini istiyorsanız abone ol, yorum at, like at dediğim gibi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Var mı demek istediğin bir şey? Ha?
Yok abi.
Tamamdır, hadi görüşmek üzere.
Jack it up. Jack it up.